Evet arkadaşlar, YouTube üzerinden derslere tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün bıçağa neden blok yapılmaz? Blok yapılırsa sonuçları ne olur? Bunu size anlatacağız. Direkt sonuçlarını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, yapmamanız gereken ilk şey, müsabık bir branşla uğraştıysanız ve guard refleksine sahipseniz kesinlikle önüne guard almayın. İşi bilen birisi çok rahat kesik atabilir size. Hatta sonunda çok kötü yerlere götürebilir olayı. Aynı şu şekilde olur arkadaşlar. Kesinlikle kolu bu şekilde bıçağın önüne blok konmaz. Blok konduğunda hani engelledim zannedersiniz ama devamında bilen bir adamsa çok rahat kesikler atar. Sonrasında içeri istediği şekilde girebilir. İkinci olarak arkadaşlar, kesinlikle ellerinizi makas yaparak blok yapmayın. Bu bazı branşlarda teknik olarak çalıştırılmakta. Bize göre yanlış. Sebebini şu şekilde açıklayabiliriz. Üstten ya da alttan kesinlikle makasla karşılamayın. Hani çok şovvari böyle teknik çalışmalar vardır. Buradan alır büker, işte tekmeye girer. Hani farklı fanteziler yapılabilir. Ama işi bilen birisi sizi kandırmak için hani hemen devamında kesik atıp içeri girebilir. Kolunuza ufak kesikler, ki bu bıçakla atılan bir kesik kolunuzun kalkmamasına, tepki vermemesine sebep olur. Tamamen hani garddan düşersiniz. Kendinizi koruyamaz hale gelirsiniz. Onun için kesinlikle bu şekilde makas yaparak karşılamayın. Rakip size atıp bu şekilde beklemez ki devamında teknik siz yapabilirsiniz. Bilen birisi hemen bunun devamında kesik atarak sürekli içeri girer. Onun için kollarınızı makas yaparak kesinlikle ama kesinlikle kendinizi korumayın.
Arkadaşlar üçüncü konu da şu. Bıçaklanarak ölümlerde yapılan otopsi sonuçlarında ölen kişilerin avuçlarının içinde de bol miktarda kesik bulunmuş. Bunun şöyle bir açıklaması var. Karşınızdaki kişi, daha doğrusu biri sizi bıçaklamaya çalışırken büyük ihtimalle bıçak tutulmaya çalışılmış. Burada bıçaklayan kişi şöyle bir atak yapmıyor. Tek bir atak yapıp böyle beklemiyor. Az önce zaten onu söyledik. Sürekli gözü dönmüş bir şekilde sokup çekmeye çalışıyor. Karşınızdaki biri size bıçakla saldırdığında bıçağı tutarsanız adam bunu çekip tekrar gelecek. Yani bunu her tuttuğunuzda hem buraya kesik alacaksınız hem de buralara kesik almanız mümkün. Dolayısıyla bıçağı hiçbir şekilde elinizle tutmaya, bloklamaya çalışmayın.
Arkadaşlar, bıçak gördüğünüzde sürekli kaçın diyoruz. Sebebi şu, bıçağı kullanmayı bilen birisi kesinlikle hani elinden aldırmaz. Almanız için ondan hızlı ve reflekslerinizin ondan daha hızlı olması gerekiyor. Güç olarak da ondan daha ileride olmanız gerekiyor. Oyun yaparak sizi çok rahat yönlendirebilir. Hani bıçağı almanız için Uzatır, hani size fake yapar, ufak bir kesik atar, sizi çok kolay yönlendirir. Ya da hani alabilirsiniz diye alabileceğiniz hızda atar, devamında kesik atar, sürekli içeri saldırı şeklinde girebilir. Onun için hani bıçağın saldırıları çok farklı olabilir. Kesinlikle ama kesinlikle gördüğünüzde kaçın dememizin sebebi bilen bir kişinin bunu istediği şekilde kullanabilmesi ve elinden alınması çok zor olmasından dolayı arkadaşlar. Hani istediği kadar uzun yıllar bununla çalışmış olsun, refleksleri çok hızlı olsun, bilen bir kişiye karşı karşıdaki kişi hala hani savunma kaçmak dururken savunma yapmayı tercih ediyorsa hani bilmiyorum ya yaşamayı sevmiyordur ya da hani kendiyle bir derdi vardır. Bıçak biraz tehlikeli bir cisimdir. Dünyada hala kabul edilen yakın mesafede en tehlikeli araç silah, en tehlikeli silah bıçaktır. Bizim ülkemizde bıçağı kullanmayı bilen hani çok insan yok. Her yerde böyle çok az insan var ama siz bunlarla karşılaşabilmeyi hesaba katarak ona göre davranın. Sonuçta herkesin bir yaşamı var arkadaşlar. Hani öldürmese bile sakat bırakabilir. Hani sakat bırakmasa bile his kaybı yaşatabilir. Onun için kesinlikle kaçabiliyorsanız kaçın, kaçamıyorsanız, gidecek yeriniz yoksa, hani bir duvara sıkıştıysanız, bir sokağa sıkıştıysanız o zaman artık nefsi müdafaya biner iş. O zaman kendinizi bildiğiniz tekniklerle korumaya çalışın.
Zaten bunlarla ilgili hani tecrübesi olmayan birine karşı neler yapabileceğinizi ileriki videolarda paylaşmayı düşünüyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.